Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapıyoruz. <clears throat> Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen durdurun, okuyun, haddimiz olmadığını da defalarca söyledik. Bir arkadaşımız SONME istemiş. SONME ile ilgili videomuzu çekelim. Ondan sonra da devam edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca akşamları saat 21'de canlı yayınlarımız var. Sizleri de bekleriz. Evet, SONME'yi uzun süredir takip ettiğim, alıp sattığımız bir hisseydi. 2023 yılında aldık, sattık. Buradan bakın 2021'den itibaren 2023 Kasım'a kadar bir çanak oluşturdu. Sonra da çanak hedefi olan zirvesine doğru gitti. <clears throat> Buraya kadar tamam. Ondan sonra ne olur ne olmaz derseniz bugüne döneriz. Deriz ki arkadaşlar öncelikle 67-45, 73-65, 73-80'ler destek olsun deriz. Sonrasında da bir an önce 75-15'in, 77-21'in, 77-32'nin üstlerine doğru gitmesini isteriz. 78-82'nin üzerine attığında ortalamalar şu anda aşağı tarafta, yani 200 günlük ortalamanın altında. 20, 50, 100 sıkışmış durumda. Sadece 100, 200 günlüğün üstünde. Bu sıkışıklık giderildiğinde, büyüttüğümüzde daha net göreceksiniz. Kısa bir video olsun. Düşen kanalı kırmış, kırdıktan sonra da burada güzel günlükte doji bıraktı. O da güzel. Dediğimiz gibi 23, 73, 80 ve 73, 65'ler önemli. Şunun için önemli. Buradan artık 73, 80'den buradan dönüş yaptığı takdirde tobo oluşturma ihtimali var. Bunların hepsi ihtimal, piyasa çift yönlü, unutmayalım. Öncelikle biz burada 78-82'nin üzerine atmasını umut edelim arkadaşlar. Bir an önce de ortalamaların özellikle 77-20 günlük ortalamanın 77-21'in 77-32'nin üstüne atmasını umut ediyoruz. Söylenecek bir şey yok. Diplerdeki dönüş mumlarını, pinbarları, dojileri seviyoruz. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Bol kazançlı günler diliyorum. Akşamları saat 21'de unutmayın, soracağınız hisseleri videonun altına yazabilirsiniz. Ama 21'de canlı yayında canlı canlı söyleriz. Çünkü genelde kanalımda yayınladığım hisselerin bir önce teknik temel hepsine bakarak yayınlamaya çalışıyorum. Unutmayın, burası borsa. Sabırlı olanların, mantıklı olanların, akıllı yerde girip akıllı yerde çıkanların kazandığı yer. Kimseyi, herkesi dinleyeceksiniz ama sadece ve sadece kendi aklınızla hareket edeceksiniz. Böylece kazanan siz, kaybeden siz olacaksınız.